Hangi Türk milli kadın atlet iki bin on iki olimpiyatlarında nokta nokta nokta? Kolay soru bin beş yüz lira, orta soru yedi bin beş yüz lira, zor soru on beş bin lira. Buyurun tercihlerinizi yapın. Tolga Bey kolay soruyu seçti. Şükran Hanım on beş bin liralık zor soruyu seçti. Hangi Türk milli kadın atlet iki bin on iki olimpiyatlarında sekiz yüz metrede sakatlanmasına rağmen yarışı bitirmiştir?
Şimdi yani ee, Aslı Çakır Alptekin
Ben hep Aslı Çakır zaten dereceye girdi.
hani o o var aklımda.
O var. Ee, sekiz yüz metrede sakatlanmasına rağmen bitiren.
sekiz yüz metrede sakatlanmasına rağmen. Şimdi şöyle bir şey var. Ee, Aslı Çakır Alptekin sadece branşında koş yani ama sekiz yüzde de koşmuş olabilir yani.
Ben bir de branşın bin beş yüz onun branşı. sekiz yüzde sak-, sekiz yüzde sakatlanıp
Bir de bir Aslı Çakır Alptekin'le ikinci olan bir Türk kızımız daha vardı.
evet, e,
Atletizmle alakanız var mı Şükran Hanım?
evet eski bir milli atlet olarak
Öyle mi?
dört yüz dört sen geldi benim mesafem. Uzun yıllar bu, bu branşta Türkiye'yi temsil ettim. bin beş yüzde koştum aslında.
Ne güzel.
Şu an tabii söylemedim.
Bunu söylemediniz bize. Hem de milli sporcuydunuz, öyle mi?
Hı hı.
Tebrikler.
Teşekkürler.
Yani şimdi benim hiçbir fikrim yok.
Fikriniz yok.
Açıkça söyleyeyim.
Evet. Ben e, milli takım kadrosunu gözümün önüne getiriyorum.
sekiz yüz metrede sakat.
Kadroda kimler vardı hatırlıyor musunuz?
Biliyorum, kadroyu hatırlıyorum. sekiz yüz koşan Nevin Yanıt diye isim geliyor.
Hı.
O sakatlandı.
Nevin de ikinci olan.
Ee, başka kim?
Başka kimler vardı?
Nevin Yanıt'la Aslı Çakır Alptekin benim hani böyle bildiğim. Hani aklıma gelen ikisi bu.
Bildin, evet. Hı hı.
Başka da olimpiyatları izledim aslında.
Hı hı.
Gece tekrarlarını falan izleme fırsatı buldum. Ama hiç hatırlamıyorum.
Aslı Çakır ve e, yok.
Damla ne Damla'ydı?
Dam,
Soyadı mı Damla'ydı acaba? Yok.
hmm, ikisi hatta bir ve iki oldular.
Evet.
Arka arkaya yarıştılar.
Aslı Çakır Alptekin ve
Buranın heyecanı inanın hiç tahmin edilir gibi değil. İsmin,
Tolga Bey çok sakin. Heyecanlanmaya gerek yok diyordu.
yani tabii canım.
evet. Hayır, insanın e, bildiği bir konuda çok emin olduğu bir şey söyleyememesi insanı <laughs> iyice kapatıyor. Şu an kapandım kaldım.
Zorlayın kendinizi.
Hı hı.
Eminim bulacaksınız.
Zaten ne- e, Aslı ile Gamze Bulut koştu. İkisi koştular.
Bir isim daha var.
Gamze Bulut, Aslı Çakır, Nevin Yanıt,
Aslı Yanıt. Aslı Çakır Alptekin, Nevin Yanıt, Gamze Bulut.
sekiz yüz.
Birisi daha vardı.
Benim aklıma hiç gelmiyor ya.
Enka sporlu.
Enka, evet.
Siz nerede çalışıyorsunuz?
Her pazar En- Enka'da ders veriyorum. Yani fix pazarları Enka'dayım. Atletleri çok iyi tanıyorum. Ama bu isim nasıl aklıma gelmiyor şu an böyle <laughs> inanın yarışmadan ziyade bunu nasıl yapamadığıma. Ee,
Son on saniye.
hiçbir şey gelmiyor. Hiçbir şey gelmedi. Yani bilip de bunu söyleyememek
Yani
O zaman cevap veremediniz diye kabul edeceğim.
cevap.
Biz size hangi Türk milli kadın atlet iki bin on iki olimpiyatlarında sekiz yüz metrede sakatlanmasına rağmen yarışı bitirmiştir diye sorduk. Siz cevap veremediniz. Doğru cevap Merve Aydın olacaktı. Hatırladınız mı?
Benim aklıma geldi.
Evet.
Ağzımın ucundaydı. <laughs> Dilimin ucundaydı. Ben öyle bir isim hatırlıyorum.
yani sağlık olsun canım. Hiç öyle üzülecek falan bir şey yok.
Ben üzüldüm. Çünkü hakikaten o yüzden en yüksek e, zor olanı işaretledim. Sağlık olsun. Çok sevdiğim spordan böyle bir hayal kırıklığı yaşayacağımı hiç düşünmemiştim.
Keşke
Gerçekten hayatımda çok olan bir şey atletizm. Uzun yıllar emek verdiğim bir spor ve halen kopmadığım bir spor aslında. Hakemliğini de yapıyorum bu sporun. Ama şu an evet e, diyecek bir şey kalmadı.
heyecanınıza verin.
<laughs> Hat kötü kötü bir sonuç oldu benim için. Kendime kızıyorum. Diyecek başka bir şey yok.